Davanın bugün görülen duruşmasında birleşen iddianameye ve celse arasında gelen belgelere ilişkin müşteki avukatları beyanları alındıktan sonra tanık beyanlarına geçildi. Bu aşamada sanıkların sergilediği rahat tavırlar ve sanık kürsüsünde verdiği ifadeler salonda tansiyonu yükseltti. Gerginlik üzerine duruşmaya ara verildi. Dışarıda da sinir krizi geçiren aileler feryat etti.
Arkadaşlar bırakalım ya. Arkadaşlar.
Kardeşi Kıvanç Güngör, eşi Burcu Güngör ve yeğenleri Kerem Pelin'i kaybeden Gözlem Güngör Derin, oradaki hiçbir sanığın ablası olmadığım için çok şanslıyım. İyi ki bunların halası değilim. Benim kardeşim onurlu bir şekilde öldü. Hayatımın yarısını kaybettiğim için çok üzgünüm diyerek gözyaşlarına boğuldu.
Hadi çıkalım artık.
Kardeşimi kaybettim. Ama kardeşimi kaybettiğim için, onurlu bir şekilde öldüğü için çok üzgünüm. Ama orada sanıkların ablası olmadığım için çok şanslıyım. Oradaki hiçbir sanığın ablası değilim. Oradaki hiçbir sanığın halası değilim. Oradaki hiçbir sanığın arkadaşı değilim. O dört kişiyi kaybettiğim, hayatımın yarısını kaybettiğim için çok üzgünüm. Ama oradaki hiçbir sanığın en yakın bir yakın olmadığım için çok mutluyum.
Lütfen, hayır Gözde.
Bu kadar, bu kadar güzel insanlardı.
Gözde Hanım, girişte bir tepkiniz oldu. Kime tepki gösterdiniz?
Bir şey mi dediler acaba?
Ağlıyordu çünkü. Kardeşimin ablası olduğu için çok gururluyum.
Girişte bir tepki vardı.
Konuşmak istemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Olayda kızı Burcu Güngör, damadı Kıvanç Güngör ve torunları Kerem Pelin'i kaybeden Şaban Filiz, Halit Ergül'ün kızları da aynı şekilde emirler veriyorlardı. Bunlarda ne vicdan var ne utanma var. İnsan değil bunlar. Bunların ne hakkı var benim 5 yaşındaki torunumu hayattan koparmaya ifadelerine yer verdi.
Aşağıdan tutun ya.
Sahibi olduğunu, bunun
Bunları aşağı indirelim arkadaşlar.
CNN.
babasından kalma olduğunu biliyor bunun.
Yüzünü göremiyoruz beyefendinin.
Babasından kalma olduğunu biliyor bunun.
CNN aşağıdan tut.
Kızları da aynı şekilde, ben de gidiyorum zaman zaman, emirler veriyordu. Şunu yapın, bunu yapın. Ya bunlarda ne vicdan var, ne utanmak, ne... Ya bırak, insan değil bunlar ya. Bunlar gel insan olsa ortaya çıkarlar, der ki ya biz yaptık. Ya bunlar benim 5 yaşında torunum. Ne hakları var benim 5 yaşında torunum hayatını da sonlandırmaya. 13 yaşında kızım, o da öyle aynı şekilde. Kızım bunları aldı getirdi. Çocukların daha iyi kaymayı öğrensinler. Onları böyle Problemsiz böyle iyi bir insan olarak yetiştirmeye çalışıyor. Topluma iyi bir insan çalıştırıyor, çalışmak istiyordu bunlar ama maalesef 13 sene oldu benim kızım buraya gidiyor. 13 seneden beri gidiyor. Onun için ne diyeyim be yavrum, aynı şeyleri bıktık artık, o yalan dolan, yalan, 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 iş yalan. Yok bunlarda insaf, merhamet yokmuş demek yani. Ne söyleyeyim artık yani. Bir saat de biraz rahatlatır bizi.
Tekrar başınız sağ olsun.
Yılmaz Sarıtaş'ın annesi Doruk ve Nehir'in babaannesi Gülüzar Sarıtaş gözyaşlarına boğuldu.
Ay. Ay. Ay.
Arkadaşlar yeter.
Bunlardan vicdan yok.
Bence yeter.